Almanya'nın en büyük çelik şirketi Thyssenkrupp'ta yaşanan kriz hala çözülemedi. Şirket yönetimi 11 bin çalışanı işten çıkarmayı ve bir tesisini kapatma planından geri adım atmadı. Sendika ile şirket arasında yapılan görüşmelerde uzlaşma sağlanamıyor. Şirket yönetimi 5 bin çalışanın faaliyet gösterdiği iş kollarını kapatmayı ve 6 bin çalışanını da taşeronlara devrederek işten çıkarmayı planlıyor. Aralarında çok sayıda Türk'ün de olduğu çalışanlar işten çıkarmalara karşı mücadele ediyor. Duisburg'da şirket tesislerinde ATV Avrupa'ya özel açıklamalar yapan Türk işçi temsilcileri sorunun çözümü için neler yapılması gerektiğini belirttiler. 40 yıldır şirkette çalışan Türk işçi temsilcilerinden Yaşar Fırat, tüm işçilerin kenetlenip birlikte mücadele etmesi gerektiğini söyledi.
Burada en önemlisi hepimiz bir kenetlenmemiz gerekir. İş yerlerimiz için savunmamız gerekir. İcap ederse yollara düşmemiz lazımız. Çünkü bu iş yerleri sadece burada çalışanlarla bitmiyor. Bizim iş yerinde bizim 13.800 işçiden hariç 15.000'e yakın taşeron işçimiz var. Günlük buraya giriş çıkış yapan, yani bu aileler bile etkisini görecek ve onun için beraber omuz omuza bu mücadeleyi götürmemiz gerekiyor.
Türk işçi temsilcilerinden Eyüp Dalyanoğlu, sendikalarının kendilerine destek verdiğini ama işçilerin de birbirlerine kenetlenip mücadele etmesi gerektiğini belirtti.
Sendika arkamızda ama tabii ki bu tek sendikanın hani arkamızda olmasında iş bitmiyor. Neler söylemek isterim? Pes etmesinler. Birlikten güç doğar. İki elinde müssesi var. Hani diyeceğim bu şimdilik. Çünkü hani şu anda neye karşı durduğumuzu bilmiyoruz. Sadece ortaya atılmış bir söz var aslında. Kendi arka kapı planlarında yaptıkları bir anlaşma var ve şimdi bunu yani bir sonuçlarını beklemesi.
Türk işçi temsilcilerinden Oğuz Kalyoncu ise tesiste binlerce Türk işçinin çalıştığını ve işten çıkarmaların Duisburg'da yaşayan binlerce Türk aileyi olumsuz etkileyeceğini söyledi.
Bizim firmada nereden bak yani 4500-5000'e yakın Ausländer, yani dış ülkelerden çalışan yabancı kökenli insanlarımız var ve bunun %80'i tabii ki Türk. Yani Türk kökenli insanlar, babalarımız, benim babam da burada çalışıyor. Zamanında dedelerimiz de burada çalıştı. Ve bu Duisburg için yani 11 bin insan dediğimiz zaman veya 11 bin iş yeri dediğimiz zaman bu sırf burayı etkilemiyor. Buradaki dışarıdaki alışveriş yerlerini etkiliyor. Çünkü milletin cebinde daha az para olduğu zaman otomatikmen daha az gidip yeme içme daha az olacak. Ekonomi düşecek yani. Duisburg'u mahveder yani. Bilhassa buradaki Duisburglulara olsun hepsi bize yardımcı olması. Burada biz bir grev haline geldiğimiz zaman onların da bizi desteklemesi ve buraya gelip bizden beraber gerekirse buradaki işverenlere karşı direniş sağlayıp ayakta durmamızı katkı sağlaması, yanımızda olması. O bize çünkü güç verir ve böylelikle tabii kapitalizme de Biraz karşı koymuş oluruz.
30 yıldır şirkette çalışan İlhan Şenbülbül ise işçi azaltmayla başarıya ulaşılamayacağını söyledi.
Bugünlere gelmemizin tek sebebi yalnızca bizim yönetim kurulunun hatasından dolayıydı. Ondan dolayı da dayanışma olarak burada arkadaşlarla hep toplanıyoruz. İşverenin şeyine de karşıyız. Yani istemiyoruz. Bu bir çözüm değil. İşçi azaltmayla başarıya ulaşamazsınız.
İşçi temsilcilerinden Murat Şanlı da Metal Sendikası'nın kendilerini desteklediğini vurguladı ve işten çıkarmalara karşı vatandaşları eylem yapmaya çağırdı.
Bizler Rheinhausen gibi sizleri caddelere çağırıyoruz. IG Metall desteğiyle. IG Metall arkamızda, bizler de işçilerin arkasındayız. İşçiler bizleri seçti, işçileri temsil ediyoruz burada. Haklarını savunmak için sizlerle beraber gelecek senelerde 2030 yılına kadar 11 bin kişiyi çıkartmaya çalışıyorlar. İşverene açıkça söyledik. Biz itiraz ediyoruz. İşçi çıkartmalarına itiraz ediyoruz. Eichen olsun, Bochum olsun, bizim burada büyük bölümler kapatılmak istiyor. Onlara karşı çıktık. Birlik olursak, beraberlik olursak hakkımızı arayabiliriz. Sağ olun, teşekkürler. Sizleri de yanımızda görmek istiyoruz.